Görsellere dokunarak varlıkların isimlerini dinleyelim. Varlık isimlerinin hangi sesle başladığına dikkat edelim.
Nal, nane, nine, nar, nazar boncuğu, nergis, nilüfer, nota, ney, not defteri.
Adında sesi bulunan varlıkları işaretleyelim.
N
Aşağıdaki görselleri inceleyelim.
N
Sesi başta geçiyorsa baştaki kutuyu, ortada geçiyorsa ortadaki kutuyu, sonda geçiyorsa sondaki kutuyu işaretleyelim. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Varlıkların isminin içinde geçen sesi kadar kutuyu boyayalım.
N
Küçük sesinin nasıl yazıldığını izleyelim.
N
Öğrenene kadar tekrar etmeyi unutmayalım. Şimdi sıra sende. Noktaları birleştirelim ve yazalım.
Şimdi yeniden yazmaya çalışalım.
Küçük sesinin olduğu kutuları işaretleyelim.
N
Öğrendiğimiz sesi defterimize yazalım. Çalışma sayfası için yazdırma düğmesini kullanabilirsiniz.
Büyük sesinin nasıl yazıldığını izleyelim.
N.
Şimdi sıra sende. Noktaları birleştirelim ve yazalım.
Şimdi yeniden yazmaya çalışalım.
Büyük N sesinin olduğu kutuları işaretleyelim.
Öğrendiğimiz sesi defterimize yazalım. Çalışma sayfası için yazdırma düğmesini kullanabilirsiniz.
N sesinin yazıldığı balonları patlatalım.
Sesleri birleştirelim. Okunuşlarını dinlemek için kutuların üzerine dokunabilirsiniz.
A. N. An. A. N. An. An hecesini içeren kutuları bulalım. N. A. Na. N. A. Na. Na hecesini içeren kutuları bulalım.
Öğrendiğimiz heceleri defterimize yazalım. Çalışma sayfası için yazdırma düğmesini kullanabilirsiniz. Öğrendiğimiz heceleri birleştirelim.
A, Na, ana, A, na, ana.
Öğrendiğimiz kelimeleri defterimize yazalım.
Sorulara dokunarak dikkatle dinleyin ve yazmaya çalışın. An, A, N, na, N, A, ana, A, N, A.
Tebrikler, bu dersi tamamladınız.